30 yaşında zengin bir kadındı. Sade bir aileden geldiği için kocasına karşı büyüklük taslaması yüzünden boşanmanın eşiğindeydi. Fakir ve muhtaç kimselerden bir şey satın alacağı zaman pazarlık yapıp onlara karşı üstün gelmeyi alışkanlık haline getirmişti. Cömertliğine muhtaç kimselere cömert davranmaya da çalışıyordu. Bir sabah oldukça lüks olan arabasına atladı ve yumurta ve peynir satan fakir bir satıcının önünde durdurdu arabasını. Yumurtayı ne kadara sattığını sorduğunda satıcı yumurtanın teki bir cüneyhtir efendim diye cevap verdi. Kadın kibirli bir ifadeyle ya 10 yumurtayı 8 cüneyhe alırım ya da giderim dedi. Satıcı istediğin gibi olsun, Allah bir çıkar yol gösterir elbet dedi. Kadın zafer kazanmış bir hisle yumurtaları aldı ve sonra lüks arabasına binip arkadaşıyla buluşacağı lokantaya doğru yol aldı. Lokantada arkadaşıyla beraber yemek istediler. Kadın ve arkadaşı yemeğin azını yiyip çoğunu bıraktılar. Garson faturayı getirince kadın hesabın 230 cüneyh olduğunu gördü ve 250 cüneyh çıkarıp lokantanın sahibine giderek geri kalan da sizin olsun dedi. Arkadaşıyla ayrılıp arabasına atladı ve hızlı şeritte seyretmeye başladı. Sonra birden arabası bozuldu ve arabasından inip hızla gelen arabalara otostop çekmeye başladı. Fakat kimse durmadı. Uzun bir müddet sonra içinde fakir bir gencin bulunduğu eski yapım bir araba durdu. Kadın önce gence sonra arabasına baktı. Binip binmemekte tereddüt etmişti. Kendisini her görenin zengin olduğunu anladığı ve ondan bir şey isteyeceğini zannediyordu. Fakat sonra arabadan gelen Kur'an-ı Kerim sesini duyunca arabaya bindi. Yolda giderlerken kadın gence adını ve mesleğini sordu. Genç üniversite öğrencisi olduğunu ve taksicilik yaptığını söyleyince kadının içi biraz rahatladı. Gencin oldukça edepli ve kendisine bir an bile bakmadığını görünce kendini kınayarak kötü zanda bulunduğu için vicdanını sorguladı. Sonra genç ücret olarak ne kadar para isterse o kadarını vermeye karar verdi. Yolda genç adam kadından izin isteyerek yaşlı bir buğday satıcısının önünde durdu ve ondan biraz buğday satın aldı. Sonra aldığından daha fazla para ödedi satıcıya. Kadın gence neden aldığının iki katı kadar para ödedin diye sorunca genç gülümseyerek hanımefendi bu adam fakir bir adamdır. Ben babamdan böyle gördüm. Babam ihtiyacı olmadığı halde fakir insanların sattığı malları iki katı para ödeyerek alırdı. Ben küçükken babama bundan rahatsız olduğumu belirtince bana oğlum bu yaptığım izzetle sarılmış bir sadakadır. Bize bir şey kaybettirmezken fakir bir insanı çok mutlu eder dedi. Kadın bu sözler üzerine fakir satıcıya yaptığını düşününce çok üzüldü. Evine yakın bir yere yaklaştıklarında arabadan inmek istedi ve sürücüye ne kadar tuttu diye sordu. Genç adam bir şey istemem. Benim ücretim gördüğüm fakir kimselere hayır yapmamdır dedi.
Kadın şaşkın bir halde evine girdi. Büyük miktarda para alarak satıcıyı bulma umuduyla yumurta satıcısına gitti. Öyle de oldu. Satıcıyı gördüğünde ona elinde olan tüm parayı verdi. Satıcı gördüklerine inanamamıştı. Ağlayarak kadına, "Elhamdülillah, şimdi rahat bir şekilde evime gidebileceğim ve hasta kızıma ilaç alabileceğim" dedi. Kadın daha önce hiç hissetmediği bir mutlulukla dolmuştu. Ertesi gün sabah boşanmak üzere olduğu eşi kendisine kötü davrandığı ve küçümsediği için görmesini engellediği oğluyla beraber kadına gelince kadın çok şaşırdı. Boşanmak üzere olduğu eşi kadına, "Oğlunu sana bırakıyorum. Ben yurt dışına gideceğim. Beni ve babası fakir olduğu için oğlumu küçük görmemen için senin gibi zengin biri olarak dönmek istiyorum" dedi. Kadın boşanmak üzere olduğu eşinin gitmesine izin vermedi. Kendisine geri dönmesini istedi. Kadın o günden sonra fakir kimselere karşı şefkatli davranmaya başladı. Artık Allah'a dönmüş, namaz kılıp Kur'an okuyor ve yaptığı şeyler yüzünden Allah'tan af diliyordu.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.